Ve ikinci maçtayız değerli Sports T V izleyenleri ve kıymetli misafirler. Denizli'de Hasan Güngör Spor Salonu'ndayız. Mükemmel bir maçtan sonra ikinci maça geldi sıra. Ve mavi köşedeki sporcu Mahmut Hayyani.
Doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, knockout olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin. Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun.
Ve rakibi kırmızı köşede Bünyamin Kulak.
I, I against I, flesh of my flesh and mind of my mind. Two of a kind, but one won't survive. My image is reflecting the enemy's eye, and his image is reflecting mine at the same time. I, I, I against I, flesh of my flesh and mind of my mind. Two of a kind, but one won't survive. Right here's where the end gonna start at. Conflict, contact, combat. Fight a stand where the land is marked at. Settle the dispute about who the live is. Three word answer, whoever survived this. Only one of us.
Ve mavi köşedeki sporcu Suriyeli sporcu, İzmir'de yaşıyor. yirmi bir yaş, bir doksan üç boy, seksen bir kilogram. Profesyonelde iki maç, iki galibiyet. Antrenörü Gazi Akbalık, Efsane Spor Kulübü'nden. Lakabı İmparator. Kırmızı köşe. Mavi köşe Mahmut Hayyani.
Ve rakibi Türkiye'den, İstanbul'da yaşıyor. yirmi yaş, bir seksen beş boy, seksen bir kilogram, profesyonelde dokuz maç, beş galibiyet, dört yenilgi, iki knockout. Antrenörü Selahattin Aydın, Mücahit Kulak. Fight Masters Akademi Spor Kulübü'nden, lakabı Sniper. Kırmızı köşe Bünyamin Kulak. Ve maçın hakemi Ali Ekber Eken.
Sevgili izleyiciler, Dvisea Fight Arena ikide gecenin ikinci maçı, ana tabloda ikinci maç, harika bir maç bizleri bekliyor. Mavi köşede Suriyeli sporcu Mahmut Hayyani, kırmızı köşede sporcumuz Bünyamin Kulak. Harika bir maç, seksen bir kilo mücadelesi, ağır siklet mücadele diyebiliriz bu karşılaşma için. Mahmut Hayyani ve Bünyamin Kulak mücadelesi başlamak üzere. Maçın hakemi Ali Ekber Eken olacak değerli izleyenler Sports T V ekranlarında. Bu harika kickbox gecemiz devam ediyor. Gecenin ikinci maçı. Suriyeli Mahmut Hayyani, sporcumuz Bünyamin Kulak. Ali Ekber Eken her iki sporcuya da son uyarılarını yapıyor. Bu harika mücadele başlamak üzere. Gerçekten çok şey vaat eden bir maç. Mahmut Hayyani, Bünyamin Kulak mücadelesi. Mavi köşede beyaz eldiven, sarı şort kombinasyonuyla Mahmut Hayyani, Suriyeli sporcu, lakabı İmparator. yirmi bir yaşında, bir doksan üç boyunda. Profesyonelde iki maçı var, ikisini de kazandı. Efsane Spor Kulübü sporcusu, antrenörü Gazi Akbalık. bir doksan üç boyunda oldukça uzun bir sporcu Mahmut Hayyani. Karşılıklı low kickler iki sporcudan. Biraz daha gardı aşağıda dövüşüyor Mahmut Hayyani.
Çok sert bir sağ direk Mahmut Hayyani'den. İyi blokladı Bünyamin Kulak. Bünyamin Kulak, Kulak kontrayla cevap verdi. İyi bir sağ direk. İsabeti de buldu Bünyamin. High kick'le yukarıya çıkmaya çalıştı Bünyamin. Şimdi bir front kick. İki sporcu da tekmeleri özellikle kullanmaya çalışıyor. Bünyamin de bir seksen beş boyunda. Mahmut Hayyani'nin yaklaşık sekiz santimlik bir boy avantajı var Bünyamin Kulak karşısında. Yine tekmelerini çok fazla kullanan bir sporcu Mahmut Hayyani. Bu bağlamda Bünyamin'in biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Daha çok içeri girerek dövüşmesi gerekiyor. İki sporcu da birbirinin açığını ko- kolluyor şu anda. Bünyamin'den iyi bir sol direk, bir sol direk daha Bünyamin Kulak isabetleri buldu. Arka arkaya sağ sol kombinasyonu Bünyamin'den. Bünyamin tempoyu arttırmaya çalıştı. Arka arkaya isabetleri de buldu Bünyamin Kulak. Bir sağ kroşe geldi. Sol direkle kontra verdi Bünyamin Kulak. Sağ direk Mahmut Hayyani. İyiden iyiye ısınıyoruz mücadelede. Tempo yukarıya çıkmaya başladı. Sert bir low kick. High kickle yukarı çıkmaya çalıştı Bünyamin. High kickle yukarı çıkıp pozisyon hazırlamaya çalışıyor. Boşa giden yumruklar. Bir spinning back kick denemesi. Mahmut Hayyani Bünyamin'i köşeye sıkıştırdı. Bünyamin gardını iyi aldı. Ancak buradan kurtulması gerekiyor Bünyamin'in. Karşılıklı low kickler. İki sporcu da bir iki denemesi geldi. Çok güzel bir sağ direk izledik Bünyamin Kulak'tan. Harika bir sağ direk. Mahmut Hayyani'nin gardı iyiden iyiye düştü. Tekmelerle Bünyamin'i uzaklaştırmaya çalışıyor ve ilk roundun sonuna geldik. Az önce Bünyamin'den harika bir sağ direk izledik. İlk roundun akılda kalan anlarından biriydi Bünyamin Kulak. Harika bir sağ direk çıkardı, harika bir sağ. Mahmut Hayyani'nin yüzünde patladı. Güzel bir ilk roundu izledik. İşte ilk rounddan görüntüler ekranlara geliyor. Burada dizle rakibinin üzerine gitmeye çalıştı Mahmut Hayyani, Suriyeli sporcu. Karşılıklı low kickler, sert low kickler. Burada boşa giden bir sağ Mahmut Hayyani'den. Güzel bir ilk round izledik. İkinci round başlamak üzere.
Sports T V ekranlarında Dvisea Fight Arena iki Profesyonel Kickbox gecesinde gecenin ikinci maçında ikinci raunda geçiyoruz. Mahmut Hayyani, Bünyamin Kulak mücadelesi. Bünyamin Kulak lakabı Sniper. yirmi yaşında, bir seksen beş boyunda, yirmi yaşında olmasına rağmen profesyonelde dokuz maça çıktı, beşini kazandı, dördünü kaybetti, ikisi knockout'la. Antrenörü Selahattin Aydın, Fight Masters Akademi sporcusu, sporcumuz Bünyamin Kulak. Arka arkaya yumruk isabetleri iki sporcudan. Mahmut Hayyani sağ direkte isabeti buldu. Bünyamin'in oradan bir an önce kurtulması gerekiyor. Çok güçlü iki sporcu gerçekten. High kick'le rakibini uzak tutmaya çalışıyor Mahmut Hayyani. Bünyamin daha çok içeriye girdiğinde etkili olmaya çalışıyor. Daha çok içeriye girmesi lazım. Şöyle bir sol direkle yokladı rakibini Bünyamin. Arka arkaya low kick denemeleri. Mahmut Hayyani high kickleri fazlaca kullanmaya çalışıyor. Arka arkaya sol direklerde isabeti buldu Mahmut Hayyani. Bünyamin sağ direkte çok iyi bir kontra verdi. İyi bir cevap verdi Bünyamin Kulak. Ringde harika bir mücadele var gerçekten. Şöyle sağıyla isabeti bulmaya çalıştı Mahmut Hayyani. Bünyamin de her an bir açık kolluyor. Çok güzel bir spinning back fist. Bünyamin Kulak. Bir sağ direk daha isabeti buldu Bünyamin. Arka arkaya isabetli yumruklar, güçlü yumruklar Bünyamin Kulak'tan. Çok güzel isabetlerdi. Bünyamin o boşlukları bulduğunda gerçekten iyi değerlendiriyor. Çok güzel bir spinning back fist'i Bünyamin Kulak. Çok kontrollü dövüşüyor gerçekten Bünyamin. Bir iki denemesi yaptı Mahmut Hayyani. İyi bir sağ direk Mahmut Hayyani.
Gardını iyi alıyor Bünyamin Kulak. Boşa giden yumruklar arka arkaya şimdi kombine yumruklar denedi. Bünyamin, Mahmut Hayyani cevap vermeye çalıştı. İyi bir sağ direk Bünyamin Kulak'tan. Güzel bir sağ direk izledik. Şimdi rakibinin üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Bir diz darbesi. Bir sağ direk boşa gitti. İkinci round sona erdi. Sevgili izleyiciler, çok tempolu bir ikinci round izledik. Mahmut Hayyani, Bünyamin Kulak mücadelesi. Gerçekten şu ana kadar kickboksa doyuyoruz. İşte ikinci rounddan görüntüler. Burada gardını çok iyi aldı Bünyamin. Çok iyi kontrayla da cevap verdi Mahmut Hayyani'ye. İşte burada çok güzel bir sağ direk çıkardı Bünyamin. Bu sağ direkte isabeti bulamadı. Sevgili izleyiciler, üçüncü rounda geçiyoruz artık yavaş yavaş. Gecenin ikinci maçında Mahmut Hayyani, Bünyamin Kulak mücadelesi. Çok tempolu bir maç yine. Harika bir maç. Üçüncü round başlayacak. İki sporcu da oldukça yoruldu gerçekten. Yine nefis bir eşleşme. Harika bir eşleşme. Bir knockout görebilecek miyiz? Bu mücadelede yoksa hakem kararı mı çıkacak? Güzel bir sol, bir sol daha Bünyamin'den. Arka arkaya isabetli vuruşlarla başladı. Son rounda Bünyamin Kulak. Biraz daha içeri girebilirse Mahmut Hayyani'nin gardı çok aşağıda. Sürekli Bünyamin'i kendinden uzak tutmaya çalışıyor. Şu anda bir açılma var Mahmut Hayyani'de. Bünyamin daha çok içeriye girerse çok daha fazla isabetli vuruşlar yakalayabilir. Şu anda Mahmut Hayyani'de bir açılma söz konusu. Bir kanama söz konusu. Sağlık görevlileri müdahale ediyor. Dvisea Fight Arena ikide gecenin ikinci maçı harika şekilde devam ediyor. Mahmut Hayyani Suriyeli sporcuyla sporcumuz Bünyamin Kulak arasında son rounddayız. Kazananın belli olacağı rounddayız. Bakalım neler olacak. Mücadelede kaldığı yerden devam ediyor. Bu heyecan kaldığı yerden devam ediyor.
Çok güzel bir sağ isabeti Bünyamin Kulak'tan, arka arkaya isabetli yumruklar geldi. Bünyamin Kulak. Çok iyi bir sol daha Bünyamin'den, bir sağda bir solda Bünyamin. Mahmut Hayyani'nin gardı düştü. Bünyamin Kulak. Harika bir maç çıkarıyor Bünyamin Kulak. Sporcumuz özellikle bu roundda Mahmut Hayyani'nin gardının düşmesiyle birlikte çok güçlü isabetler buldu. Rakibini sersemletti. Her an bir knockout da görebilirdik bu anlarda Sports T V ekranlarında. Bünyamin Kulak tempoyu öyle bir arttırdı ki son anlarda. Çok güzel isabetler, çok güçlü yumruklarda net bir şekilde üstünlüğü kurmuş durumda sporcumuz Bünyamin Kulak. Şimdi daha çok isabet bulmak için açılmak zorunda Mahmut Hayyani. Bünyamin kontralarla güzel isabetler de bulabilir. Şu anda oradan köşeden çıkması lazım. Mahmut Hayyani'nin burnundaki kanama devam ediyor. Bu da onu biraz zorluyor. Çok güzel bir sol direk. Bünyamin Kulak sağda da isabeti buldu Bünyamin. Bünyamin arka arkaya isabetli yumruklar. Bir knockout görebilecek miyiz? Hakem şu anda oyunu durdurdu. Kanaması devam ediyor Mahmut Hayyani'nin. Yine kenarıya gelmek zorunda kaldı Mahmut Hayyani. Bünyamin Kulak harika bir son round çıkarıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Net üstünlük Bünyamin'de. Mahmut'un yumrukları Bünyamin'in bloklarında kalıyor. Gardını da çok iyi aldı Bünyamin. Sol direği çok iyi kolluyor. Her an bir sol patlaması gelebilir. Arka arka isabetli yumruklar Mahmut Hayyani'den. Kontrayla cevap verdi Bünyamin Kulak. Arka arka isabetler. Nefis bir sol çıkardı Bünyamin Kulak. Bünyamin Kulak hakem sayıyor. Bünyamin inanılmaz yumruklar. Müthiş isabetler. Güçlü darbeler. Bünyamin Kulak. Hakem bir kez daha oyunu durdurdu. Mahmut Hayyani'de yine bir kanama var. Bünyamin çok teknik dövüşüyor gerçekten.
Yine solda isabeti buldu Bünyamin. Rakibinin üzerine gidiyor. Bir sol daha Bünyamin. Gardını indirdi Mahmut Hayyani'nin, köşeye sıkıştırdı. Bünyamin isabet arıyor. Her an bir knockout gelebilir Bünyamin. Çok güzel bir sol direk. Bünyamin Kulak. Bünyamin knockout'u istiyor. Bünyamin tempoyu iyice arttırdı. Harika bir mücadele. Sporcumuz her şeyini ringe döküyor bu anlarda. Suriyeli sporcu çok zor durumda. Çok güzel bir sağ direk. Salonda Bünyamin'e harika bir destek var. Mahmut Hayyani de çok dirençli bir sporcu. Gerçekten bu kadar kanamaya, bu kadar darbeye rağmen hala ayakta kalabildi ve son anlarda isabetli vuruşlar da yapmayı başardı ve karşılaşmada sona erdi. Gerçekten iki sporcuyu da kutluyoruz. Bünyamin Kulak net bir üstünlük kurdu. Karşılaşmayı da muhtemelen kazanacak. Ancak Suriyeli sporcu Mahmut Hayyani'yi de kutlamak gerekiyor. Bu yumruklar karşısında gerçekten iyi bir direnç gösterdi. Kanaması da vardı. Ona rağmen ayakta kalmayı başardı. Harika bir mücadeleyi daha geride bıraktık. Dvisea Fight Arena ikide Sports T V ekranlarında bu gece kickboksa doyacağız değerli izleyenler. Gecenin ikinci maçında sporcumuz Bünyamin Kulak Mahmut Hayyani ile karşı karşıya geldi. Harika bir maç çıkardı Bünyamin Kulak. Özellikle son roundda saydırmayı da başardı. Ve şimdi sonucu hep birlikte öğreneceğiz. Sonucu aktarmak için sözü İsam Akgül'e bırakıyorum.
Teşekkürler sevgili Ali. Gerçekten söylediğin gibi iki sporcuyu da kutlamak gerekir. Mükemmel bir müsabaka izledik. Fakat bu müsabakanın galibi var. Ve maçın galibi kırmızı köşe Bünyamin Kulak. Sporcularımıza ödüllerini Tuareg Mermer sahibi Sayın Cihat Erdoğan verecektir. Ringe davet ediyoruz efendim. Ve ikincimiz Mahmut Hayyani.
Ve şampiyon sporcumuz Bünyamin, kupalarını da verelim. Bünyamin Kulak. Tebrik ediyorum, bu müsabakayı üç sıfır kazandı Bünyamin Kulak. Sporcularımızı, antrenörlerini tebrik ediyorum.